Sayın Parti Meclis Üyesi, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı, Demokratik kitle örgütlerinin, sendikaların, odaların çok kıymetli başkanları, yöneticileri, üyeleri, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin çok değerli önceki dönem başkanlarım, üyelerim. Gündemimizle ilgili yapacağımız basın açıklamasına desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz. Basına ve kamuoyuna. 30 Ağustos 2024 tarihinde yapılan Kara Harp Okulu mezuniyet töreninde diplomalarını alan, mezuniyet sonrası diplomalarını alan teğmenlerin tören alanı dışında toplanıp yılların harbiye geleneği uyarınca kılıçlarını çekerek askerlik yemini etmeleri, laik cumhuriyete, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğüne, Cumhuriyetimizin kuruluş felsefesine, Türk milletinin kayıtsız, koşulsuz egemenliğine, Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bağlılıklarını belirtmeleri ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz seslenişini dillendirmeleri önce Cumhurbaşkanı, ardından da Milli Savunma Bakanlığı tarafından disiplin suçu olarak değerlendirilmiş. Dönem birincisi Teğmen Ebru Eroğlu, Alay kıdemlisi Teğmen İzzet Talip Akarsu ile 3 teğmenin daha Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ayırma cezası talebiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildikleri kendilerine tebliğ edilmiştir. Tarihin Batı emperyalizmine karşı verilerek zafere ulaştırılan ilk ve tek ulusal bağımsızlık savaşı Mustafa Kemal Atatürk Başkomutanlığında kadın, erkek ve çocuk topyekün Türk milletinin azim ve kararı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sarsılmaz iradesi, şanlı Türk ordusunun kahramanlığı ve her rütbedeki Türk subayının üstün komuta yeteneğiyle kazanılmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri Türk milletinin bağrından kopmuştur ve kuruluşundan itibaren daima Atatürk'e, onun ilke ve devrimlerine ve Cumhuriyet değerlerine bağlı kalmıştır. Bu bilinç ve sorumlulukla hareket eden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin genç subaylarının mezuniyet coşkusuyla başkomutanları Büyük Atatürk'e minnet ve şükranları ile vatana, millete ve Cumhuriyet değerlerine bağlılıklarını haykırmalarının disiplin suçu sayılması asla kabul edilemez. Anayasanın ikinci maddesinde Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir denilerek Cumhuriyet'in nitelikleri sayılmıştır. İfade özgürlüğü de anayasal güvence altındadır. Teğmen evlatlarımızın, teğmen arkadaşlarımızın, teğmen kardeşlerimizin Atatürk'e ve kurucu değerlere bağlılık ifadeleri de bu bağlamda anayasal güvence altında olması gerekir.
6413 sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu'nun 20. maddesinde düzenlenen silahlı kuvvetlerden ayırma cezası gerektiren haller sınırlı sayıda belirtilmiş olup teğmenlerimizin söz konusu davranışlarının sayılan bu haller kapsamında değerlendirilemeyeceği kanun lafzından açıkça anlaşılmaktadır. Anadolu Ajansı sitesinde Milli Savunma Bakanlığı'nın konu ile ilgili açıklamasına baktığınızda isnat edilen suç kılıç çakmak veya Mustafa Kemal'in askerleriyiz demek değil, amirlerin ikazlarına rağmen kasıtlı, organize ve planlı bir disiplinsizlik yapmaktır denilmektedir. Ve yine aynı kaynakta olaya ilişkin inceleme ve soruşturmanın okunan metinle veya içeriğiyle bir ilgisi yoktur. Yemin metnini okuyan onlarca teğmenden sadece eylemi organize edenlerin Yüksek Disiplin Kurulu'na sevklerine yönelik sürecin başlatılması bunun en büyük göstergesidir. Burada önemli olan içerik ne olursa olsun disiplin sürecinin her zaman aynı şekilde işletilecek ve disiplinden asla taviz verilmeyecek olmasıdır. Değerli katılımcılar, biz de bu açıklamaya karşı demekteyiz ki, efendiler, o dediğiniz içerik ne olursa olsun değil, Mustafa Kemal'in askerleriyiz gurur seslenişidir. Ve bu bundan ötürü de hiçbir şekilde yasaklanmamalıdır, yasaklanamaz. Efendiler, eğer siz Atatürk değerlerine gerçekten bu kadar önem veriyorsanız, Atatürk'ün hukuka ne kadar önem verdiğini hatırlayınız. Hatırlayınız ve siyasi konularda gözaltılar, kayyumlar yapmadan önce bir kez daha düşününüz. Efendiler, eğer siz Atatürk değerlerine gerçekten bu kadar önem veriyorsanız, Mustafa Kemal'in terörle müzakere etmediğini, Asteğmen Kubilay'ın şehit edildiğinde terörle nasıl mücadele edildiğini hatırlayınız. Ayrıca unutmayınız ki Mustafa Kemal'in askerleri ne zaman, hangi emiri ne kadar uygulayacağını çok iyi bilir. Hatırlarsınız ki Mustafa Kemal Çanakkale'de Liman Van Sanders'in emrini çiğnememiş olsaydı o gün belki de Çanakkale Savaşı başlamadan bitecekti. Kaldı ki böyle hayati olmayan bir konuda mutluluk ve gururun yükseklerde yaşandığı bir anda teğmenlerin, üstelik bölümlerinin birincileri son derece başarılı, disiplinli teğmenlerin sevinçleri disiplinsizlik bahanesiyle cezalandırılmamalı, aksine onların da en nihayetinde insan olduğu hatırlanmalı anlayışıyla ve anlayışla karşılanmalıdır. Ancak biliyoruz ki bugün yine basın açıklamamızın konularına benzer gerekçelerle bazı futbol karşılaşmalarında Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğraflarının siyasi denilerek statlara sokulmadığını biliyoruz. Bu kararların alınmasını o gün de eleştirdik, bugün de aynı gerekçelerle eleştiriyoruz. Mustafa Kemal bu milletin önderi, başkomutanı, bu vatanın kurucusudur. Dolayısıyla onu hiçbir sözünün, onun hiçbir fotoğrafının giremeyeceği yer olamaz, olmamalıdır.
Mezuniyet töreninde teğmenlerin gururla söylediği o sözü, Mustafa Kemal askerleri sözünü kimse kendi kendine söylemedi. Bu sözü bize yakıştıranlar, Mustafa Kemal'in askerleri sözünü bize yakıştıranlar, Çanakkale'de Churchill ve Yedi Düvel çetesi, Kurtuluş Savaşı sonrasında hezimete uğrattığımız onlarca çeteler, onlarca devletlerdir. Bizler görev başında olduğumuz sürece onların beşli, yedili, onlu, kaçlı çeteleri olursa olsun her zaman hezimete uğrayacaklardır. Değerli katılımcılar, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girdiğimiz bu yeni yılda bir kez daha Mustafa Kemal'i savunmak zorunda bırakılıyoruz. Sakın ha aklınıza gelmesin ki bu vatanın evlatları Mustafa Kemal'i savunmaktan bıkar, yorulur, korkar. Sakın ha! Zira Mustafa Kemal'i savunmak demek, tam bağımsızlığı savunmak demek. Mustafa Kemal'i savunmak demek, Türk, Kürt, Laz, Çerkez demeden vatanın sahibi olmayı, birlikte yaşamayı savunmak demek. Mustafa Kemal'i savunmak demek, milletimizin ayaklarındaki cehalet prangalarını kırmak demek. Mustafa Kemal'i savunmak demek, Orta Doğu'da katledilen vatandaşlara umut olmak demek. Mustafa Kemal'i savunmak demek, bir ağaç gibi tek ve hür, bir orman gibi kardeşçesine yaşamak demektir. Değerli dostlar, bugün birileri çıkıp kendi ülkelerinin Mustafa Kemal'i olmak istiyorsa, bugün 31 ülkenin 58 değişik yerinde onlarca Atatürk anıtı, onlarca Atatürk heykeli varsa, bize düşen Mustafa Kemal'e karşı olmak değil, bizlere düşen Mustafa Kemal'i en az onlar kadar anlamak ve onun bize gösterdiği çağdaşlık ülkesiyle yol almaktır. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak 354 Şubemiz, 57 temsilciliğimiz ve her biri Mustafa Kemal'in askerleri olmakla gurur duyan 70 bini aşkın üyemizle bugün burada bulunan siz değerli Cumhuriyet sevdalıları ile yeni mezun teğmenlerimiz hakkında yürütülmekte olan disiplin soruşturması sonucunun hukuka, yasalara, adalete ve vicdana aykırılık teşkil etmeyeceğini ummak istiyoruz. Atatürkçü Düşünce Derneği varlık nedeni ve görevi gereği sürecin takipçisidir. Teğmenlerimizin yanındadır. Hep birlikte Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye haykırmaktan hiçbir zaman yılmadık ve bir kez daha haykırıyoruz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.